Ee, şu benim İstanbul'a tayin işi biraz kolaylaştı gibi.
Ya sevindim.
Evet. Yani galiba geliyorum.
Ben sevindim de sen pek sevinmemişsin gibi.
Yo, sevindim tabii canım, sevinmez olur muyum? Kübra, benim bir konuda senin yardımına ihtiyacım var.
Tabii tabii elimden ne gelirse söyle.
Şimdi bak beni iyi dinle, tamam mı? Şimdi bak biz çok büyük bir soruşturmaya başlıyoruz. Ama çok büyük bir soruşturma. Yani şu an Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük soruşturmalarından bir tanesi olacak. Ve benim senin ve Elif için bazı endişelerim var.
Nasıl yani?
Şöyle ki, şu an mücadele ettiğimiz örgüt fazlasıyla şeref ve haysiyet yoksunu bir örgüt. İlk olarak aileye saldırabilirler. Ve seni ve Elif'i bana karşı tehdit unsuru olarak kullanmalarından korkuyorum.
Yani ne istiyorsun benden bu süreçte?
Seni ve Elif'i çok kısa bir süreliğine, gerçekten sakın gözün korkmasın, çok kısa bir süreliğine güvenli bir yere taşımak istiyorum. Lütfen, senin ve Elif'in iyiliği için.
Emir, bak biz bunları defalarca konuştuk seninle. Kızım ve kendim için yeni bir hayat kurmaya çalıştığımı biliyorsun.
Biliyorum.
Yani en yakınımda zaten sen varsın. Bak pastanemi yeni açtım. Her şey çok güzel gidiyor benim için. Ama artık bana böyle gelme ne olur. Bak ben hiçbir yere gidemem.
Kübra biliyorum, biliyorum. Haklısın. İnan bana hepsini görüyorum. Ben ister miyim sanıyorsun senden uzak kalmak ya da seni işinden gücünden alıkoymak? Ne olur hemen hayır deme. Bak gerçekten bu çok önemli şu söylediğim. Bir süreliğine, çok kısa bir süreliğine işleri Derya alır. Yani Kübra gerçekten endişe ediyorum sizin güvenliğiniz için. Ben senin ve Elif'in başına bir şey gelmesini göze alamam.
Ben bir Elif'e bakayım. Haydi bakalım. Hop. İndik, indik anneciğim.
Kızım, bak baba geldi. Baba geldi. Tamam kuşum, baba geldi bak. Hayırdır Yiğit?
Kızımı hep böyle sokağın ortasında mı göreceğim? Emir Efendi de eve girmeme izin vermiyor. Olmadı istersen görüşme günü ayarlayalım.
Ya yok canım, olur mu öyle şey? Kızını istediğin zaman gelip görebilirsin. Ya ben buna engel oluyor muyum sence? Al hadi bugün Elif'i mesela. E, ne bileyim gidin parka, baba kız vakit geçirin. Sonra getirirsin sen pastaneye.
Ee, ya bak aslında çok fazla zamanım yok. İstersen birlikte gidelim parka. Sonra ben de sizi pastaneye bırakayım.
Tamam canım, fark etmez hadi. Gel bakalım. Sen babayla gezmek mi istedin? Oh, gel bakalım, gel bakalım.
Gel siz geçin. Ben hallederim.
Tamam. Tamam anneciğim.
Hasan. Puseti tut. Sen bunları sıkarak katla. İkisini de aynı anda. Aynen. Al bunu. Kızım beğendin mi? Bak sen büyüyünce buraları senle ben geleceğiz. Belki bakarsın balık falan tutarız. Ya Kübra biliyorum geç ikna oldum baba olmaya ama... Yani çok teşekkür ederim. Bebeği aldırmadığın için teşekkür ederim Kübra. Elif olmasaydı kimsesiz kalırdım.
Benim sana bir şey söylemem lazım. Yani böyle bir şey nasıl söylenir onu da bilmiyorum da. Bir süre Elif'ten ayrı kalman gerekebilir.
Lütfen bana kızımı göstermeyeceğini söyleme.
Hayır hayır öyle bir şey değil. Ee, Emir bir soruşturmaya başlamış. Büyük bir soruşturmaymış. Ya güvenliğimiz için bir süre bir yere gitmek zorunda kalabilirmişiz. Belki şehir dışına falan ama bir süreliğine.
Vallahi Emir bu aralar bayağı havaya girdi. Bak Kübra, Elif benim kızım, sen de annesisin. O yüzden bir tehlike durumu falan varsa ben korurum sizi.
Bugüne kadar bize tek sahip çıkan kişi Emir'di. Ayrıca kusura bakma. Kağıt üstünde de olsa Emir benim kocam. Kızımın da babası.
Anlamıyorsun değil mi? Sizi benden uzak tutmaya çalışıyor.
Niye öyle bir şey yapsın canım?
Çünkü her karışması olmaz. Hem Emir daha stajyer, öyle büyük tehlikeli işlere görev vermezler.
Bize bu kadar gezme yeter. Ben artık işe gideyim.
Bir dakika Kübra. Bak gerçekten böyle yani ne bileyim tehlikeli bir durum varsa ben sizi saklar korurum.
Böyle bir şey istemiyorum. Gerçekten birilerinin himayesi altında olmaktan sıkıldım. Sağ ol.
Bugün neler oldu bir bilsen. Bu da boş ver, sen bilme ya böyle şeyleri. Sen kötü şeyleri bilmeden büyü. Zaten sen de olmasan şu iğrenç dünyaya bir saniye bile katlanmam biliyor musun? Senden ayrı nasıl kalacağım ben?
Niye bunlar yüzünden hep istemediğimiz şeyleri yaşamak zorunda kalıyoruz?
Sen Yiğit'le, babanla beni bir mi tutuyorsun? Ben onların yediği haltların adaleti için ne bedeller ödüyorum.
Fark eder mi? Ha? Karanlık tarafta olmuşsun ne, aydınlık tarafta olmuşsun ne? Fark eder mi? Gördüğün gibi işte bu işin ucu masum insanlara dokunuyor. Eğer yaptığın işi böyle masum insanlara dokunuyorsa durduğun yere bir dön bak derim Emir.
Sen beni suçluyorsun.
Ben seni kırmak istemiyorum Emir.
Kırmak istemiyorum ne demek ya?
Evet kırmak istemiyorum ama sana anlatıyorum. Ben artık hiç kimsenin bu seçimlerinin bedelini ödemek istemiyorum. Bak tek başıma yürümeyi öğrendim. Bir yola girdim ben. Hayatımda ilk kez bağımsız, güçlü olma şansı elde ettim. Ben bundan vazgeçmeyeceğim.
Kızın hayatını tehlikeye atmak pahasına mı?
Çok yanılıyorsun. Ben bunu asıl kızım için yapıyorum. Annesi güçlü olsun ki kızım hayatını tehlikeye atanların korumasına muhtaç olmasın diye yapıyorum. Gel anneciğim. Gel bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.